Ee, saygıdeğer bakanım, saygıdeğer dava arkadaşlarım.
Önceki dönem Gençlik ve Spor Bakanı ve İzmir Milletvekili Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Türkiye ve İzmir gündemine ilişkin konuları değerlendirmek üzere basın mensuplarıyla bir araya geldi. C H P'li belediyelerin, Cumhur İttifakı'ndan devraldıkları belediyelere, borç pankartları asmalarına yanıt veren Kasapoğlu, mazeretin arkasına sığınamazsınız. Yönetici olmak sorun çözmek demektir, dedi.
Başarmak için hiçbir mazeret tanımıyoruz ve inanıyorum ki belediyelerin de yöneticilerinin de bu anlamda bu mazeretlerin arkasına sığınmadan az önce bahsetmiş olduğum sorunların bizzat üstüne giderek bu sorunları aşmaları ve başarılı olmaları. Temennimiz bu. Çünkü İzmir halkı başarıya bu anlamda odaklı ve e, İzmir'in de bu anlamda başarılmaya ihtiyacı var. Şehircilik sorunlarının birer birer çözülmesine ihtiyacı var. Az önce bahsettiğim çevresiyle, altyapısıyla, kentsel dönüşümüyle, sosyal belediyeciliğiyle dokunulması gereken pek çok alan var. Biz o yüzden gerçek belediyecilik diyoruz ve inanıyorum ki göreve yeni başlayan arkadaşlar heyecanla, inançla bunların üstüne gitsinler. Bir enkaz edebiyatı hiçbir zaman sonuç vermez. Kendisine de hayırlı olsun diyorum, başarılar diliyorum. Bugünkü